Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel insanu inneke kâdihun ila rabbike kedhan femulâqih. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Kıymetli ve değerli cemaat, Allah'ın bahtiyar kulları, bizleri tekrar bir cuma günü, cuma namazı için camide, mescitte bir araya getiren Rabbimize nihayetsiz hamd ederiz. Rabbim ayaklarımızı rızası yolunda sabit eylesin. Kaymaktan, caymaktan ve istikametten ayrılmaktan hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Duyduklarımıza işittik ve itaat ettik demeyi, işittik asi olduk demekten de muhafaza eylesin. İşittik ve itaat ettik demeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Allahu Teala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Kuran ve sünnette yaşamakta ve yaşatmakta daim eylesin. Bizleri ve sevdiklerimizi zamanın tüm fitne ve şerlerinden hıfzu emin eylesin inşallahurrahman. Şimdi bir ayeti kerime okuduk. İnşallah o ayeti kerimelere vaktimiz yettiği kadar mana vermeye çalışacağız. Can kulağıyla dinleyelim, iyi dinleyelim, iyi anlamaya çalışalım. Rabbim gereğini hepimize yerine getirmeye muvaffak eylesin. Allahu Teala Hazretleri İnşikak Suresi altıncı ayeti kerimede buyuruyor ki, İnşikak Suresi altı numaralı ayeti kerimede bizlere buyuruyor ki, Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühel insan, ey insan, İnneke kâdihun, muhakkak ki sen yakınlık kazanıcısın. Kime tabii ki? İlâ rabbike, Rabbine. Kedhan, yakınlık kazanmakla, femulâkîh, ve neticede de akıbette ona kavuşucusun. Ey insan, muhakkak ki sen Rabbine doğru yakınlık kazanmak ile yakınlık kazanacaksın ve nihayet ona kavuşucusun buyuruyor İnşikak Suresi altı numaralı ayet-i kerimede. Tabii ki bu ayet-i kerimede büyük bir hitap var. Mevla Teala'nın ey insan hitabı mümin, kafir, erkek, kadın, genç, yaşlı, ihtiyar herkesi ne yapıyor? İçine alıyor, kapsıyor. Mevla Teala Hazretleri bu ayet-i kerimede buyuruyor ki ey insanlar, ben hepinizin ilahıyım, hepinizin Allah'ıyım, hepinizin Rabbiyim. Hepinize hitap ediyorum. İnsan olan bütün fert bunun içine girdi. Yarın ahirette bana bildirmedin demesin kimse. Hepinize sesleniyorum ey insanlar. Şimdi Cenab-ı Hak ey iman edenler buyursaydı inananlar girecekti, muhatap olacaktı. Ey kafirler buyursaydı inanmayanlar muhatap olacaktı. Ama Allahu Teala ey insanlar buyurmakla beraber insanların hepsini içine ne yapmış oldu? Almış oldu. Ey insan, sen biliyor musun? Necisin? E tabii ki bilmiyorsun. İşte Mevla buyuruyor ki ben bildiriyorum. Neyi bildiriyor Mevla Teala Hazretleri? Sen Rabbine yakınlık kazanmakla yakınlık kazanıcısın. Demek ki bizim bu dünyada büyük bir görevimiz var. Bu görevi bilmemiz gerekiyor. O görevde nedir? O vazifede nedir? Rabbimize yakınlık kazanmak. E Rabbimiz zaten ayeti kerimelerinde ne buyuruyor? Ben size şah damarınızdan ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid, şah damarınızdan daha yakınım buyuruyor. Lakin Rabbimiz bize yakınsa da biz ondan neyiz muhteremler? Biz ondan uzağız. Mevla da buyuruyor ki vazifeniz Rabbinize yakınlık kazanmak. Estaizu billah. Sure-i Nahil'de Mevla ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Vallahu ahracekum min butuni ummahatikum la ta'lemune şeyen.
Biz nereden bileceğiz? Rabbimiz bize bildirmese bu dünyaya niye geldiğimizi, vazifemizin ne olduğunu nereden bileceğiz? Bilemeyiz. Çünkü bize kalsa bu dünyaya işte katlar yapmaya, yatlar yapmaya, baklava börek yemeye, he, kebap yemeye, evlenip barklanıp çoluk çocuk sahibi olmaya, bu dünyaya kazık çakmaya geldiğimizi zannederiz. Bunu zannederiz. Makam mevki sahibi olmaya geldiğimizi zannederiz. Halbuki Mevla buyuruyor ki hayır ey kullarım, ey insanlar, vazifeniz bana yakınlık kazanmak. Göreviniz bu ve neticede de bana kavuşacaksınız. Kavuşucusunuz. Var mı bundan kurtuluş? Yok. İşte bu ayeti kerimede de Mevla buyuruyor ki Estaizu billah Sure-i Nahil'de Vallahu Allah Celle ahracekum, sizi çıkarttı. Nereden çıkarttı? Min butuni ummatikum, analarınızın karnından çıkarttı. E, La ta'lemune şeyen. Nasıl? Hiçbir şey bilmiyordunuz. Ne biliyorduk? Ana nedir bilmeyiz, baba nedir bilmeyiz, ay nedir bilmeyiz, güneş nedir bilmeyiz. Hiçbir şey bilmeyiz yani. Sadece ne biliyoruz? O bulunduğumuz, o anamızın karnındaki o yuvayı dünya zannediyoruz. Dünyamız orası. Sizi oradan çıkarttı, hiçbir şey bilmiyordunuz. Ama Mevla ne yaptı? İşte ve ceale lekümüs sem'a, kulak verdi, ve lebsara göz verdi, ve lefide kalp verdi, anlayış verdi. Lealleküm teşkurun. Niçin bunları yaptı? Umulur ki şükredesiniz. Şükredesiniz için. Teşekkür edesiniz için. Birisi sana bir şey verse teşekkür ederim diyoruz. Rabbimiz buyuruyor ki ben bunları verdim. Hepsini ben verdim. Niçin? Teşekkür edesiniz diye. E şimdi Mevla bildirmese nereden bileceğiz bunu biz? E biz bunu bilemeyiz. Ama bunların hepsini Mevla verdi. Ayetimize dönelim. Demek ki neticede bizler Rabbimize yakınlık kazanmakla yakınlık kazanırız. Allah o kabiliyeti bize vermiş mi? Rabbim o kabiliyeti bizlere vermiş. Hem yakınlık kazanmazsak, Allah'a yakınlık kazanamazsak, Rabbimize yakın olmazsak muhteremler, o zaman şeytana yakın olmuş oluruz. Ya Allah'a yakın olacağız, seni beni yaratan, şu kainatı halk eden Allah'a yakın olacağız ya da ona yakın olmazsak şeytana yaklaşmış oluruz. Allah muhafaza eylesin. Bakın Alak suresinin on dokuzuncu ayeti kerimesinde de Allahu Teala Hazretleri mesela ne buyuruyor? Vakterib. Tamam mı? Yaklaş buyuruyor. Vakterib, yaklaş buyuruyor. Mevla'ya kısacası yaklaşmakla me'muruz, emrolunduk. Ona yakın olmadık mı o zaman ne yapmış oluruz muhteremler? Şeytana yakın olmuş oluruz. Allah muhafaza eylesin. Bakın Mevla ne buyuruyor? Estağfirullah, bismillah. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Ve men ya'şu, her kim bir an bile olsa bizim zikrimizden boş kalırsa, nukayyid lehu şeytanen, biz onu, Allah buyuruyor ki şeytanı ona musallat ederiz. Bak, Allah'tan uzaklaştın mı, Allah'tan bir an gafil kaldın mı, onun zikrinden boş kaldın mı ne oluyor? Allah buyuruyor ki şeytana yakın olursun, onu sana musallat ederiz. Fehuve lehu karin. Artık şeytan onun için ne olur muhteremler? Yakın bir arkadaş olur. E şeytan bir adama yakın arkadaş olursa nereye götürür onu muhteremler? Kendi gittiği yere götürür, cehenneme götürür. Rabbim muhafaza eylesin. Bakın bir beytte şöyle geliyor. Ker zamani gafil ez rahman şevi, ender an dem hemdemi şeytan şevi. Ne demek? Eğer Rahman'ı yani Allah'ı unutucu olursan bir an, şeytan o an arkadaşın olur hemen. Tamam mı? Şeytan ne olur? Hemen arkadaşın olur. E peki şeytan ne yapar? İşte hemen ona bir ayetle cevap verelim. Zuhruf suresinde. Estağfirullah, bismillah. Ve innehum leyasuddûnehum anis-sebîli ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki şeytan ve innehum muhakkak ki onlar yani şeytanlar leyasuddûnehum anis-sebîli, onları doğru yoldan yoldan ne yaparlar muhteremler? Saptırırlar, yoldan çıkartırlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Onlar da zannederler ki biz doğru yoldayız. Şimdi yoldan çıkmış, şeytan onu yoldan çıkartmış. Bir de ne zanneder muhteremler? Ben hidayet üzereyim, doğru yoldayım zanneder. Hatta izâ câena. Mevla buyuruyor ki ama bizim huzurumuza geldikleri vakitte kâle, arkadaşı der. Tabii ki kime der? Şeytana der. Ya leyteni, vay bana be, yazıklar olsun bana. Beyni ve beyneke bu'del meşrikayni. Ha? Doğu ile batı arası kadar, şarkla garp kadar bizim aramızda ah ne olaydı, uzaklık olsaydı der. Febi'sel karin. Sen ne kötü bir arkadaşmışsın der. Kime diyor bunu? <laughs> Şeytana diyor.
Yani e, uymasaydın zorla mı yaptı? Eline içki şişesini zorla mı verdiler? Seni kumar masasına zorla mı oturttular? Seni zinaya zorla mı götürdüler? Allah'ın gazabına seni zorla mı düçar ettiler? Sana zorla mı Allah'ın gazabını üstüne çektiler? Hayır. Sen şeytana uydun. Niçin? Çünkü vazifeni unuttun. Vazifemiz neydi? Allah'a yaklaşmak. Allah'a, Rabbimize yaklaşmak, ona yakınlık. E nasıl ona yakınlık kazanacağız? Nasıl ona, neyle yakınlık kazanacağız? İşte onun emirlerini tutmakla ve yasaklarından da kaçmakla. Bakın hala, hala şu memlekette minare düşse belki kafamıza yıkılacak yani. Hala namaz kılmayan Müslümanlar var. Hala namaz kılmayan Müslümanlar var. Ondan sonra da lafa geldi mi de ama on numara Müslümanız, kesin cennetlik adamız yani. Hele bir de iki üç kuruş yardım ediyorsa, bir şeyler yapıyorsa, iki rekat da ayda yılda bir namaz kılıyorsa veya cumadan cumaya da gidiyorsa tamam, kesin cennetlik insan. Muhteremler. Yahu bu nimetler bize niye verildi? Emin olun, bakın dünyanın tadı tuzu kalmamış, ahirete doğru hızlı hızlı gidiyoruz. Bakın bugün, dün, dünden beri iki tane dostumuz aradı. Bakın üç yaşında çocuk, aha bugün işte, işte ameliyata girdi veya girecek yani. Bugün ameliyat olacak. üç yaşında kalp hastası. Kalbinden ameliyat olacak. Bir tanesine kanser teşhisi koymuşlar. O da çocuk, o da üç yaşında. Bak sevdiğimiz dostlarımızın, efendime söyleyeyim, ahbapları, hani dua istiyorlar yani. Kan kanseri, lösemi hastası. Bak görüyor musun? Ya Rabbi, bu evlatlarımıza, lösemi hastalarına, kalp hastalarına, hastane köşelerinde senden şifa bekleyen bütün hastalara hepsine şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Acilen ve kamilen ya Rabbi. Bütün hastalarımıza. Bak görüyor musun? Halimiz bu işte. Halimiz bu. Bir saniye sonrasına malik değiliz. Bir saniye sonra ne olacağımızı bilmiyoruz. E bir kere de geldiysek bu dünyaya ne yapacağız? E kulluk yapacağız. Rabbimize yakınlaşacağız. Bak vazifemiz bu. Senin vazifen köye ev yapmak değil. Bak yanlış anlamayın. Köye ev yapmayın demiyorum he. Vazifemiz o değil. Yaparsan yap, ayrı. Bizim vazifemiz makam, mevki sahibi, saltanat sahibi olmak da değil. Bizim bu dünyada bir görevimiz var. Bu kadar nimetlerin hepsi bize bunlar için verilmedi. Allah'a yakınlık kazanmak için verildi. Ona teşekkür etmek için verildi. Yahu peygamberlerin nesi vardı? Ayşe annemiz rivayet ediyor. Sabahlara kadar diyor namaz kılardı diyor. Topukları çatlardı diyor. Kimin? Hazreti Muhammed Mustafa'nın. He, dedi, ey Allah'ın Resulü, ya sen Allah'ın Habibisin, sen Allah'ın sevgilisisin. Gelmiş geçmiş günahın yok da hepsi affolunmuş. Sen mahfuzsun.
Sen cennet adamısın. Niye bu kadar kendini yıpratıyorsun? Ey Ayşe, ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Bak, Allah ona da peygamberlik vermiş, değil mi? En büyük sıkıntı ve musibetler kime geliyor muhteremler? Peygamberlere. Sonra velilere, Allah'ın dostlarına geliyor. Yakınlık derecene göre niye? Yahu bu dünya bizim değil. Allah bize, yani inananlara cennet dizmiş. Ey kullarım, siz bu dünyanın adamı değilsiniz. Geçicisiniz burada. Vazifeniz ne? İşte vazifeniz İnşikak Suresi altı. Sen Allah'a ey insan yakınlık kazanmakla yakınlık kazanıcısın. Ve neticede ona kavuşucusun. Vazifemiz bu. İşte sahabe-i kiram, o büyükler hepsi. Bak neler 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 yani. Neler geldi neler geçti. Hepsi bu vazifesini unutmadı. Bunun için çalıştılar. Büyük insan oldular. Kayıp mı ettiler? Hayır. Hepsi ahiretteler. Ayşe annemiz radıyallahu anha validemiz namaza durdu. Birisi geldi onun yanına. Evine geldi. Kapıyı çaldı, ses yok. Seslendi. Dedi çarşıya gidiyorum ben. Hani bir ihtiyacınız var mı diye geldim buyurdu. Baktı gene ses yok. Şöyle bir camdan baktı ki Ayşe annemiz kıyamda, namazda. Okuyor. Yanlış hatırlamıyorsam Tur suresi olması lazım. Femennallahu aleyna ve vakana azâbes semûm. Sadakalı. Bu ayeti kerimeyi okuyor. Neyse o gitti çarşıya. İşlerini gördü. Tekrardan geldi. Ayşe annemiz hala ayakta ve hala o ayeti okuyor. Femennallahu aleyna ve vakana azâbes semûm. Sadakallahu. Ne demek? Allah bize çok büyük iyilik etti. Allah bize büyük minnet etti, büyük iyilik etti. Ne iyiliğini etti? He? Ve vakana azâbes semûm. İnsanın içini paramparça eden o kavurucu azaptan ne yaptı? Bizi korudu Allah. Bak bu ayette kalmış. E bak onlar da namaz kılıyordu. İşte sen ben de kılıyoruz yani. Sinek girse haberimiz oluyor. Bak görüyor musun? E şimdi biz niçin? İşte Allah'tan yakınlığımız, uzaklığımız. Kıyas edelim yani. Bak Allah'a yakınlık kazanıldığı zaman namaz böyle oluyor. Fudayl bin İyad Hazretleri olması lazım. Yanlış hatırlamıyor isem. Zilzal suresinin dördüncü ayeti kerimesi. Orayı okudu namazda, düştü bayıldı. Üç gün sonra ayıldı, kendine geldi. Estaizu billah. İzâ zülziletil erdu zilzâleha ve ahracetil erdu ethkâleha ve kâlel insânu mâ leha. Bak.
İzâ zülziletil erdu zilzâleha. Yer böyle şiddetli bir sarsılmayla sarsıldığı zamanda ve ahrecetil erdu eskâleha. Yer ağırlıklarını böyle attığı, çıkarttığı zamanda. Millet define arıyor değil mi? Yer hepsini atacak dışarı. Ama insan o zaman o şiddetteyken ona mı bakacak? Hani bak defineciler var, peşine koşuyorlar böyle. Çok bize gelip giden oluyor. Hocam dua et, hocam dua et. Tamam mı? Koşuyor millet. Ya o gün atacak, hepsini atacak. O hazineleri, o gömüleri ne varsa yer atacak böyle. Ama insan ve kâlel insanu mâ leha. Bak adam bunu bir okudu. Ya ne demek? Mala insan diyecek ki ya ne oluyor ya, ne oluyor? Bak görüyor musun? O zaman bir düştü bayıldı, üç gün sonra ayıldı. Bak görüyor musun? İşte bu ayet Allah'a yakınlık kazandığımız zaman da işte o ayet adama böyle tesir ediyor. Estaizu billah, bismillah. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tüliyet aleyhim âyâtu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadaka bak, mümin kimdir Allah buyuruyor. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallah. Allah zikredildiği zamanda, yani Allah dendiği zamanda vecilet kulûbuhum, kalpler titrer ya, kalpleri titrer. Bak adam yemin ediyor. Allah'a yemin ediyor. Ufacık bir şeyde yemin ediyor. Vallahi billahi diyor. Ya vallahi billahi Allah o isim, o yemin küçük mü? Öyle ufacık bir şeyde yemin edilir mi? He? Edilmez. Ama bugün ağzımıza sakız olmuş. Bu tehlikeli. Ne gerektirir muhteremler? Kefaret gerektirir. Tamam mı? Cezası büyüktür. Tabii ki yeminin çeşitleri var. Bir de hani ne, nezredersiniz, yemin edersiniz. Tamam mı? İşte şu işi yaparsam, vallahi billahi şu işi yaparsam şunu yapacağım dersiniz. E onu da yapmazsanız o zaman da ne gerekir? Kefaret gerekir. Bir gün Allah nasip ederse bunları da konuşuruz. E şimdi Allah dendiği zaman da e, kalpler titrer. Ve izâ tüliyet aleyhim ayet, Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman da zâdetüm imanen. Bak imanları ziyadeleşir, imanları kuvvetlenir. Rablerine de tevekkül ederler. Bak bu mümin ve müminin vasfı. İşte biz bunun neresindeyiz? Onun için en büyük vazifemiz nedir muhteremler? Bizim en büyük vazifemiz budur. İşte bak Ayşe annemizden anlattık. Onlar e biz namaz kılmıyoruz. Bak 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 bak. Ne acayip bir şey yani. Allah'ın verdiği sütü, balı, kaymağı, eti, butu ye. Allah'ın verdiği bütün nimetlerle nimetlerden istifade et. He? Ondan sonra Allah emretti sana yapma. E patron emrediyor, kahrını çekiyorsun.
He? Niçin? Oradan menfaatim var diye. Yahu biz Allah'a muhtacız ya. Allah'a muhtacız. Hala neyin peşindeyiz? Neyin derdindeyiz? Bak ömür gidiyor, gidiyor. Hızlı hızlı gidiyor. Tamam mı? Hızlı hızlı gidiyor. Biz belki bu yolda emeklemezken bile bu yolda koşan insanlar var. Tamam mı? Neler var neler. Bak bugün Gazze'yi görmüyor muyuz ya? Adamlar savaşıyorlar. Vatanlarını terk etmiyorlar. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Elimizden bir şey gelmiyor. Bunu hep konuşuyoruz. He, sadece üzülüyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Acizliğimizi ifade ediyoruz. Tamam mı? Zavallı insanlarız işte. Bir şey yapamıyoruz yani. Engel olamıyoruz zalime. Tamam mı? Hulasa görüyoruz işte bak. Dünya bu kadar yani. Zevkü sefası bittiği gibi derdi, tasası, cefası da bitecek mi? E bitecek. Neticede varacağımız son durak kara toprak, Rabbimizin huzuru ya. Bu kadar. Bundan sonra daha kaç sene daha yaşarız muhteremler ya? Benim yaşım oldu kırk dokuz. Kaç sene daha yaşarız he? Yani bir saniye sonrasına elimizde bir teminat garantimiz yok ama e yaşa on sene, yirmi sene, otuz sene daha yaşaya su gibi geldi geçti işte bak ömür. Sermaye hızlı hızlı su gibi tükeniyor. Bu kadar rezillikler, kepazeliklerle beraber yani. Bak dünyanın tadı, tuzu hiçbir şey kalmamış. Emin olun neler dinliyoruz. Yani neler dinliyoruz, neler dinliyoruz. O kadar söyleyeyim. Neler neler. Ya böyle bir dünyadayız. Ahirete doğru hızlı da gidiyorsak işte vazifemizi unutmayalım. Vazife bu. İnşikak suresi altı. Tamam mı? İnşikak suresi altı numaralı ayet-i kerime. E bu din bize geldi. Önümüze hazır tepsi, ta, tepsi tabiri caizse önümüze sunuldu. Bakın mücadele vermedik, yarışa girmedik, sıraya girmedik, kavga gürültü yapmadık. Gözümüzü açtık elhamdülillah, Müslüman bir anadan babadan caminin yanında dünyaya geldik. Ya bunlar büyük nimet. Bunlar büyük nimet. E bak geldik gidiyoruz. Ama bu kolay gelmedi. E biz bugün bu halde olursak emin olun, yani açık konuşuyoruz. Hani bakın size yıllardan beri burada sohbet yapıyoruz. Derdimiz yanlış anlaşılmasın, gayemiz bir şeyler anlatmak, dertleşmek, derdimizi anlatmak. Neticede cumadan cumaya toplanıyoruz, böyle bir araya kalabalık bir şekilde geliyoruz. Mute Savaşı olması lazım. Hazreti Zeyd radıyallahu an sancağı tutuyordu, şehit oldu. Ondan sonra Hazreti Abdullah Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz aldı sancağı, o da şehit oldu. Ondan sonra Hazreti Cafer-i Tayyar radıyallahu anh aldı sancağı. Bir kılıç geldi, bir kolu koptu.
Aldı öbür eline bir kılıç, öbür kolu koptu. Bir darbe daha aldı. Halid bin Zeyd radıyallahu anh gördü ki o da gidiyor, hemen sancağı tuttu. doksan tane ok yarası vardı Halid bin Velid'de. Düşünebiliyor musunuz? Ama bırakmadılar o sancağı. E şimdi sancağı kim tutacak? Bak adam İsrail terörist, katil, cani, ne derseniz deyin. Ağzıma çok şey geliyor da yeri değil yani. Bak adam batıl bir davasına katliam yapıyor. Çocuk demiyor, yaşlı demiyor. He, katliam yapıyor adam, acımıyor. Niye? İnsan görmüyor çünkü. Merhamet yok çünkü. Bak inanmış. Yahu biz gerçek hak davaya inandık. İşte ne kadar ilerliyoruz? İşte bu ayete bakalım. İşte vazifemiz bu yani. Rabbim inşallah bizleri muvaffak eylesin. Okuduğum hadis-i şerifte de Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnnallâhe, Allah Celle Celaluhu yerfa'u bihadel kitab. Allahu Teala Hazretleri bu kitapla, yani Kur'an'la yükseltir, yüceltir akvamen nicelerini, nice kavimleri, nice milletleri Kur'an'la yükseltir. Ama ve yada'u bil aharin, nicelerini de bununla alçaltır. Kim Kur'an'a sahip çıkar, onu baş tacı eder, onu yaşar, öğrenir, öğretir, yaşarsa Allah onu yükseltir. İşte geçmiş tarihimiz bunları bize gösteriyor. Kur'an'a değer veren, Kur'an'ı en öne koyan, birinci sıraya koyan bütün milletleri Mevla Teala yüceltmiş. Ama Kur'an'ı veraul vera, ötelerin ötesine, arkaların arkasına atanları da Allahu Teala Hazretleri alçaltmış, zelil ve hakir kılmış. Rabbim inşallah Kur'an'a hakkıyla de değer vermeyi bizlere muvaffak eylesin. Allahu Teala Hazretleri bütün ümmeti Muhammed'i Kur'an ve sünnetle cem eyleyip bütün dünya ışık tutmaya muvaffak eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Maddi manevi sıkıntılarınızı, sıkıntılarımızı izale eylesin. Allahu Teala Hazretleri vatanımıza, memleketimize zeval vermesin. Maddi manevi Allahu Teala Hazretleri genişlikler ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.